Gittin gittin, uğraşma ya hiç.
Sonra dönmez. Şöyle bombe duruyor böyle.
Yapma, oynatma anneciğim, su dökülecek.
Yavaş.
Uf.
Dalgınlıyor.
Islanma cezasını.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz baba?
Bugün ne yapıyoruz? Bugün yeni bir challenge'ımız var. Ee, bunu Instagram'dan, TikTok'tan gördük.
Evet.
Önümüzde bir damacana var. Damacanın pompasıyla önümüzdeki şişeyi dolduracağız. Şişeyi taşıran kaybedecek ve onu iç, şişenin içindeki suyla ıslatacağız. Oyunumuz bu.
Son damla çok önemli arkadaşlar. Son damlayı taşıran ıslanıyor, cezayı alıyor.
Evet.
Başta e, hızlı gidebiliriz. E, şişemiz büyük.
Evet.
Başta hızlı, hızlı gidebiliriz ama e, sonuna doğru çok dikkatli olmamız gerekiyor.
Gerçekten bayağı dikkatli olmamız lazım.
Damla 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 e, ilerleyeceğiz.
O zaman başlayalım.
Evet, başlamak için taş kağıt makas yapalım.
Adil olsun, taş kağıt makasla başlayalım.
Hadi.
Bu arada e, Derinsu babasının kucağında olduğu için onlar bir grup oluyorlar. E, Nehir ve ben de. Yani üçümüz karşılıklıyız şu anda.
Hadi taş kağıt makas yapıyoruz.
Başlıyor muyuz?
Taş kağıt makasla başlıyoruz. Taş kağıt makas.
Kağıt makas.
Hop.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Baba.
Bir daha.
Bir daha, bir daha.
<laughs>
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ben
Kırdık.
Ama ne oldu?
kazandım.
İkiniz de aynı oldunuz. Tamam, ben eğlendim.
Tamam, şimdi bir, iki, iki, ikinciyi belirliyoruz.
Şimdi ikiniz yapın. Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Babam başlıyor.
Böyle yapalım.
Tamam, babam başlıyor.
Hadi biz başlıyoruz bu sefer.
Derinsu ve şurada, ha, orada kalın siz.
Sırayla böyle dönüş, e, dönüşe dönüşe.
Tamam.
Hayır, direkt şöyle yapabiliriz.
Dönüşerek mi? Dönüşerek mi derler?
Yok.
Savaşarak.
Dönerek, dönerek.
Ha, dönerek ilerleriz.
Ah, şimdi bakalım.
Hadi bakalım başlayalım. Derin su.
Oo, hızlı başladınız ama
Tamam.
Oo.
yavaş Derinsu.
Oo, hızlı başladık.
Hopa, döndük.
Hızlı başladık.
Biraz geri gel.
Ben de. Süper.
Sıra bizde bakalım.
Ben de.
Ha, anasının taklidini yapıyor.
<laughs>
Anasının taklidini yapıyor.
Ben de.
Bays diyor. Şimdi ne yapalım biliyor musun? Böyle dönerken benim başım döndü ama dönmeyelim. Herkes yine bir kere sabit kalıyor, tamam mı? Bu dönme olayını bitirelim. Ben de.
De.
Ben de, ben de. Kaynak yapıyor. Sıra sende, hadi bakalım.
Hadi hazır mıyız?
Hop.
Oley. Tamam yeter yeter. Ne yaptın?
Bir kere bir kere yapıyorsun.
Bir kere yapıyoruz.
Aa.
Çok heyecanlıyım.
Tamam. Şu an herkes çok rahat çünkü daha şişenin çok aşağısındayız.
Onda, onda biri şu anda dolmuş durumda.
E, yavaş yavaş su yükseldikçe gerilim artacak. Daha da dikkatli olmamız gerekecek.
Evet.
Hazır mıyız?
Hadi bakalım. Tamam. <laughs> Küçücük yaptı, minicik yaptı.
Çok az geldi.
Hadi bakalım Nehir.
Minicik geldi. Minicik geldi. Evet, şimdi sıra bende.
Tamam.
Evet, biraz hızlanmak istedim.
Gel bakalım.
Ben hızlanacağım. Bayağı hızlanacağım.
Hazır mısın? Tut sen şişeyi bana tut, tamam mı? Hazır mısın? Hadi bakalım. Gel bakalım.
Tamam, şimdi ben de.
<laughs> Biz böyle yaparız işte.
Ah, sana mı?
Gel bakalım.
Bende, bende. Evet.
Sen bana şişeyi tut, tamam mı?
Ama o çok az.
O çok döktü. Bakalım ıslanacak olmadı, cezayı alacak. Ha, sen bana şişeyi tut.
Annemin bir yardımcısı var.
Şişe,
Evet, benim yardımcım var. Benim işim daha kolay.
şişe çok sallanıyor ama.
Ben de.
Damacana çok sallanıyor. Sallanırken sonunda sorun yaşayacakmışız gibi geliyor.
Dur bakalım. Derin su tut anneciğim şişeyi. Biraz fazla mı bastırsak yarıya kadar ya?
Bence de.
Biraz fazla mı da olsa, hızlı mı da olsa?
Hız, hızlanma. Gerek yok ya hızlanmaya.
Ben. Ben şöyle yapsam alır mı?
Yap bakalım, dene. Wow. Fazla verdin suyu.
Böyle pompalasak olmuyor mu?
<laughs>
Sonuna kadar bir anda gelip ama keyif kaçar o zaman.
Tut.
Ben.
Göstermek isterim sadece, güzel geldi.
Gel, gel sen gel.
<laughs> Derin su gel.
Çıkardık ya.
O kadar yaparsak, evet, ne yaparsam aynısını yapıyorlar.
Aa, annesinin kopyası.
Hadi yat.
Hadi gel bakalım.
Bravo.
Çak. Yes, çak bakalım.
Ben de alabilir miyim bir çak?
Ben alayım.
Hadi Derin su, şişeyi tut.
Baba sen yaptın mı?
Evet, şimdi sıra babanda.
Şimdi sıra bende.
Derin su, sen sadece bize şişeyi tutar mısın?
Yarı, yarıya kadar dolduk. Sen damacanayı tut kızım.
Sen hadi bize şişeyi tut, tamam mı anneciğim? Dökülmesin şişe.
Damacanayı tut.
Hadi bu yap baba.
Devrilmesin. Kız görülmeyecek de.
Daha o arada görünür zaten. Biliyorlar onun orada olduğunu.
Sağ.
Ay, durur mu? O gene geldi araya. Bence çok bastırma öyle hızlı.
Yarıya kadar
Elini artık yavaş yapmaya alıştırsan iyi olur.
yarıya kadar geldik.
Evet.
Bundan sonra biraz daha temkinli olmak gerekiyor. Hadi bakalım.
Ya basışlar düştü.
E tabii. Bundan sonra bundan sonra bundan sonra eli biraz daha alıştırmak lazım.
Tırsıyor muyuz yoksa?
Ben şeyden korkuyorum. Böyle yavaş basıyorsun ya.
Ha, bir anda gelmesinden.
Böyle yavaş basıyorsun gelmiyor. O esnada pompalanıyor.
Bir anda.
Basarken bir anda gelecek ve son damla gerekirken
E, bardağı, bardağı doldururken de hep öyle olur ya zaten. Basarsın basarsın gelmez. Sonra her taraf
Bum.
Bamba
bar, şişe iyice dolmaya başladı ama bak.
evet, şişenin yüzde altmışı doldu.
Artık. Derin su, sen şişeyi tut anneciğim, olur mu? Aferin kızıma. Herkes de şöyle gidip bir dokunup çıkıyor. Bak <laughs> dokunup geliyor tekrar geri.
Ben e, bence bu oyunu <clears throat> Nehir kaybedecek gibi geliyor.
Bu oyun çok çekişmeli gidiyor ama şu anda bak herkes az basıyor.
Ben hızlı basıyorum.
E, Derin su minicik evet. Büyüyeceksin anneciğim sen de. Kocaman olacak benim kızım.
Ama sen miyim?
Ablaya taktık bu ara evet. Abla küçük o büyük.
Evet, yüzde seksen dolmuş durumda.
Evet.
Bundan sonra daha dikkatli olmak lazım.
Evet.
Elleri alıştırdık mı?
Haydi bakalım.
Evet.
E, ben alıştırdım evet.
Ben alıştıramadım. <laughs> Çekil ablacığım.
O tutuyor anneciğim şeyi tutsun.
Çok korkuyorum. Ay.
Uf.
Kaybettin sen baba.
Ben henüz kaybetmedim.
Daha, dur daha kaybetmedik. Kaybedeceksin herhalde.
<laughs> Evet.
İçine doğdu.
Ama yok o, o biraz önce biraz önce indirdim ya orada.
Kaybettin sen dedi ya içine doğdu.
Benim için kaybettin artık sen demek
<laughs> Haydi şimdi sen de.
Baba sen değil mi?
Derin su onu biraz
Oynatma anneciğim olur mu?
Ay babamın kaybedecek gibi geliyor bana.
Tıt tıt bak gerilim müziği de veriyor. Tıt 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 tıt.
<laughs>
Geriyorsun iyice bizi Derin Su.
Gelme ablacığım.
Ay onlara dokunmuyoruz anneciğim şişe devrilir yoksa olmaz. Şimdi ben de hadi bakalım. Hop.
Kesin yüzde yüz babam kaybedecek.
Söyleye söyleye zaten kaybettireceğiz biliyor musun? Derin Su da aynı şeyi söyledi ya.
Canım.
Ay çok korkuyorum.
Ya iyice.
Kaybedeceğim diye. Baba sen de.
Ben de. Ben de.
Alıştırıyorum ellere.
Haydi bakalım.
Biraz hızlanalım.
Siz eli alıştırdınız ama.
Evet. Şimdi şişenin sonuna doğru dar bir kısma geldik. Burası bence çok hızlı ilerleyecek.
Evet dar olduğu için.
Ee, bundan sonra böyle temkinli basmakta fayda var. Sen orada
Derin Su anneciğim ama çok kötü bir yerde duruyorsun annem yapma.
tehlikeli, tehlikeli sularda yüzüyorsun.
Kim yapmıştı en son? Ha, ben.
Haydi bakalım. Şişt, bekle.
Hızlı yapayım mı?
Haydi bakalım. Hop.
Evet. Buralarda endişe edecek bir taraf yok. Ama bundan sonrası
O son damlalara gelince işte dananın kuyruğu orada kopuyor bir daha.
bundan sonra daha hızlı olacağı için sonlara doğru epey bir heyecan olacak bence.
Oo.
Çok hızlı basıyorsunuz var ya. Minicik basmanız lazım. İçimden bir ses benim kazanacağımı söylüyor.
Ben kaybetmeyeceğim de
Oldu ama damla damla şuraya gitti, sayılır mı?
İşte o bir uzmanlık bak. O onu herkes yapamaz.
Bir dakika.
Bak.
Yapayım bir daha ama geçti benim sıram, buradan aktı.
Bak.
Tamam ama bırak.
Akmadı.
Bekle, hayır.
Akmadı. Ne bassam suyun akması gerekmiyor mu?
Ha tamam, sende sıra, dur dur tamam. Çünkü ben yaptım, bardağa düşmedi ama geçerli sayıyor musunuz?
Geçerlisi.
Fark etmedim mi onu?
Fark etmedim.
E, fark et, yaptım ama buraya düşmedi, buraya gitti.
Ben fark ettim.
Neyse e, şanslıyım. Döndüm çemberi.
Tamam.
Oo, böyle hızlı hızlı yapınca şey mi oluyor?
Ama çok hızlı yapın.
Biz şişeyi şey devirmeyelim de derin su, derin su.
Oo. Yaptın mı? O sende.
Evet, son bir santim kaldı. Bundan sonrası gerçekten kritik. Devam ediyoruz.
Haydi.
Şimdi şimdi sıra bende. Bu e, son bölüm gerçekten çok önemli. Bir santimlik bir mesafe kaldı. Bundan sonra temkinli olmakta fayda var. Dört damla.
Ya çok... Dur bende bende.
Dört damla. Bunu kimse yapamaz bak. Bunda bunu kimse yapamaz. Dört damla.
Anne, baba, baba sen yaptın mı?
Evet.
Ben, ben de. Babamdan sonra ben mi?
Hayır. Böyle dönüyoruz. Benden sonra sende, babanda.
Şimdi sende sıra. Şimdi sende sıra. Biraz önce karıştırdık galiba. Oo.
Oo, tamam, sen böyle yaparsan garanti biz nehiri ıslatıyoruz bu akşam.
Ben ben söyledim ama.
Beni.
Bir saniye anneciğim, sen şişeyi tutacaksın.
Garanti
E, bu gidişle e, ıslanacak olan sensin anneciğim.
Son beş milim kaldı. beş milim yaklaşık olarak e, üç dört
Haydi bakalım. Birkaç sıkışta zaten biter.
üç dört basış. Deniz su lütfen kızım böyle yapma. E, üç dört basış sonra e, büyük ihtimalle dolmuş olacak.
Ve kazanan ben olacağım.
Da.
Ve kazanan ben olacağım.
Sen anne yap.
Bir saniye anneciğim. Ya süperim.
Oo, de, üç milim kaldı.
Ha, garanti belli etti kendini ya.
üç milim kaldı. Bundan sonrası gerçekten kritik.
Sen kaybettin.
Kaybetmedi daha. Şu anda kaybeden yok.
<laughs>
Bende sıra. Benden sonra annende.
Derin su dur.
Annen yapabilirse eğer ablan kritik bir eşikte.
Bir dakika soralım. Sence kim kazanır Derin Su?
Ba, e, babam kaybet.
Kim kazanır? Kim kazanacak?
Aa,
Gel.
ablam kazanacak.
Abla ben de anne demesini bekliyorum ya.
O zaman bir şey söyleyeyim mi? Bende sıra, sende sıra ve ondan sonra zaten ya sen ya ben bunu kaybedeceğiz, taşıracağız.
Dur, hayır.
O da kazanmış olacak. Ama eğer
Hayır, bence hakkıyla kazansın hadi.
ama eğer ben geçersem, sen geçersin, o kritik bir eşikte
Hadi.
kaybedebilir.
Hadi ama.
Çünkü üç milim kaldı.
Yaptın mı?
üç milim kaldı. Hayır, şu anda bende sıra.
Hadi.
Abi seninki bu.
Çok kritik.
<laughs> Hadi.
Sen.
Bak. Gelecek şimdi birden. Yavaş.
Evet.
Ya şansa bak.
iki milim. iki milim.
Olmadı.
Hadi. Hadi. Yaparsın.
Oo Nehir, çok dikkatli olmalısın. Hızlı yapma. Dur bekle, bekle, bekle. Hızlı yapma. Bak burada görüyorsun değil mi? Yaklaşık iki milim mesafe var. Ee, bunu dikkatli bir şekilde yapman lazım. Böyle mümkün mertebe dört beş damla gelmesi gerekiyor. Aksi takdirde gerçekten emin misin?
Şu boca edilecek kafandan aşağı, haberin olsun. Ya böyle bir şey olamaz.
Nasıl yaptım ya?
Alper ya iki damla getir. Ne Derinsu yapma anneciğim, taşırıyorsun. İki damla getir. Ben dedim sana sen yenileceksin dedim. Bak. Bence şimdi bir pompa atacaksın, bitti.
Ee, bir şey söyleyeyim mi? Dümdüz değil.
Silme Alper, nasıl değil?
Değil, hayır hayır değil. Böyle bir milim, e, yarım milim mesafe var.
Hayır, oynatmıyoruz anneciğim.
Yarım milim mesafe var. Burası birkaç damla alır. Bir, birkaç damla alacak burası.
Ya, ya yapma lütfen, yapma.
Kaybedecek.
Yapma.
Yapma, hayır.
Burası çok teknik.
Yapma.
Evet.
Ya bana geldi ama ben ıslanmak
Evet.
Anne, minicik.
istemiyorum.
<laughs>
Yavaş.
Geliyor, hissediyorum.
Nefesler tutuldu.
Ha.
Hayda. Dur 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 dur. Burası burası çok kritik.
Şimdi var ya şakır şakır akacak
Şimdi bir şey
Ben istiyorum.
burası.
bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Burası şu anda dümdüz bir e, şişenin tamamı doldu. Hatta dışa doğru bombe var.
Silme doldu. Silme yer yok.
Bombe var, bombe.
Yapıyorum.
Ya, çok dikkat.
Ben, ama yavaş yap yapabiliyorsan.
Nehir. Bak şu anda üzerinde dalga bile oluşuyor.
Derinsu oynatma anneciğim, hayır.
Bak görüyoruz her şeyi. Senin buraya bir iki damla atman lazım.
Ya korkuyorum.
Bir iki damla Nehir.
Yo.
Taşmadı.
Döktüm döktüm.
Taşmadı taşmadı.
Taşmadı.
Hayır bak bu iyice bombele
Döktüm ama.
Şurada, şuradan, şuradan.
yapma. Bombele. Sen nesin Alper? Hadi bakalım. Yapma, oynatma anneciğim, su
Şöyle bombe duruyor böyle.
Şöyle.
dökülecek.
Yavaş.
Uf.
Dalgalanıyor.
Alper bundan kaçışı yok yani, kaçmayı falan düşünme.
Anne.
Çak baba ıslanıyor. Haydi bakalım.
Ben dökmek istiyorum ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Su şişenin dışında duruyor.
Ya damla istiyor. Damla da bittin Alper. Gittin gittin, uğraşma ya hiç.
Hadi.
Bitti bitti. Hiç kaçışın yok. Şimdi şakırdayacak biliyor musun?
Yok. Şaka.
Bak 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 geliyor geliyor Alper geliyor.
Hadi.
Hadi bakayım.
Ya!
Hadi bakayım.
Neyse hadi.
Ya bir, bir gaz vereyim dedim, gaz bana geldi ya.
Hadi bakalım.
Dur derin su dur anneciğim.
Şimdi bundan sonrası, bundan sonrası artık yok.
Ya!
Ben kazan, biz kazandık Nehir Çak. Biz kazandık.
Nereden belli, belki bir damla yapacağım.
Bu, buradan dönüş yok yani.
Derin su şöyle biraz salla da anneciğim <laughs> şişenin
Burası net. Hayır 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 hayır.
Sallamak yok, sallamak yok.
Hayır hayır hayır.
Çak anneciğim be.
Torpil olur o zaman, değil mi baba?
Evet.
Ya ama şişe doldu.
Şişe dolmadı.
Olsun.
Ta- taşmış durumda.
Gitti.
Yok hadi.
Korkuyorum ya. Gidiyor.
Ne yapacaksın bu kadar?
Ya ne?
<laughs> Hayali pompalama mı?
Dur Derinsu masayı oynatıyor ama dur. Çekin beni, Derin suyu masayı oynatıyor.
Neyse yapma, gel yanıma.
Gel gel. Gel bana gel.
Derinsu dur. Ya lütfen taşma. Geliyor sanki.
Hadi.
Anne yapsana.
Ya vazgeçeceğiz artık yani. Gidelim biz.
Evet.
Hayda.
Eee, oo, süper.
Nehirde sıra. Nehir. Yani ben rahatım.
Gitti.
Ama hepsi dökülmesi lazımdı.
Ben görmedim.
Gitti mi? Yo ama <laughs> iyice bombeleşti diyor. Ay babanda sıra. Alalım seni böyle.
Ya biz biraz önceden buraya nasıl geldik?
Hadi babacığım.
Orada su böyle öbek olmuştu.
Hadi.
Şişenin düzlüğünde öbek oldu ya.
Bakar mısın?
Tam taşıyacak.
Wow.
Anne, babamı ben dökebilir miyim suyu?
Hadi Alper'cim alalım seni.
Ama taşmadı mı? Sanki böyle dışarı doğru atmadım. Gitmedi mi?
Yok sen bence durumdan sıyrılmak için yapıyorsun onu.
Of.
Ben görmedim.
Of çok heyecanlı.
Ya hiç, hiç kaçarı yok bundan
Babam bizi kaybetmesini istiyor.
Ne yapacağız?
sonra, yok. Derinsu bile kurtaramaz seni bundan sonra.
Evet. Maalesef babacığım.
Reklamlardan sonra.
Derinsu bile kurtaramaz seni bundan sonra.
Hadi baba.
Derinsu dur anneciğim, masayı sallama.
Çok.
Uf, şöyle çat bir damla olsa dökülecek.
Yok bu, bu buradan taşması gerekiyor yani. Dışarı gitmesi gerekiyor bu suyun. Orada nasıl duruyor?
Hadi bir yap bakalım, taşıyor mu taşmıyor mu bir görelim hep beraber.
Hadi baba. Ben dökmek istiyorum babamın kafasını.
Haydi Alper.
Zaten. Hadi bakalım.
Gitti ya.
Hayır, hayır, hayır,
Hayır gitti.
Gitti evet.
hayır.
Ama Nehir sen...
Bu saatten sonra dönmez. Hiç kusura bakmayın.
Evet.
Büyük mücadeleler sonunda <laughs> Amanın üzerinden şuradan dikkatli bir şekilde amanı süzerken tir tir titriyordu.
Ya Derinsu oynatıyor ama masayı.
O yapma yapma.
Çekin derin suyu.
Yapma.
Ve evet, yani kusura bakma, kusura bakma.
Döktüm. Şimdi
Kaybeden sen oldun, seni ıslatacağız.
anne, aa, anne hile yapıyor.
Annen kaybetti.
Annem
Niye ıslanacağım kızım? Niye hile yapıyorum?
Islanacak, hile yok, hile yok.
hayır biraz daha şey yapayım.
Tamam tamam, gerek yok. Dışarıda, balkonda, balkonda değil.
Tam yandığıma göre ıslanma cezasını ben yapacağım. Yani bana yapacaklar. Hadi bakalım.
Islatacağız.
Yapacak bir şey yok. Kurtuluş yok. Bastık geldi.
Evet arkadaşlar, annem kaybettiğini göre ıslatabiliriz. Anne bir şey söylemek ister misin?
Yani keşke ıslanmasaydım ama yapacak bir şey yok. Hiç hoşlanmam bu tür ıslanmalardan. Son challenge'da da ben köpüklenmiştim. Gene ben kaybetmiştim. Bu oyunda da gene kaybeden ben oldum. Yapacak bir şey yok. Ama lütfen yüzüme saçıma yapma, olur mu?
Nereye gelirse.
Yavaş yap.
Hazır mıyız?
Değil.
Anne bana doğru dön ya.
Tamam ıslatsana hadi ya.
Bir, iki, üç.
Çok soğuk oldu. Ay çok soğuk oldu.
Allah'tan mikrofon sende değil ha.
Gel sana yapsınlar bakalım.
Gel baba gel.
Ben çekiyorum seni.
O sa-
Abla, o, abla sonra da atsana suyu.
Atayım sana.
Ama azıcık Alper, Nehir sen çok atıyorsun. Biraz, biraz, biraz.
At kızım, at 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 at.
<laughs>
Hadi bakalım.
Neden bana attın? Neden bana attın?
Ben babamı atayım arkasına.
Neden bana attın?
Anne.
Neden bana attın?
Islat.
Niye bana su atıyorsun?
Ver bakalım bana.
Şimdi ne yapacağız? Bana at. Bana at.
Benim elimde kamera var, mikrofon var, her şeyim var.
Bana at. Anne bana at. Hayır hayır.